Merhaba arkadaşlar, GaMe oVeR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dudyman oynayacağız. Dudyman'in ne olduğunu bilmiyoruz. Dudyman. Hadi girelim bakalım arkadaşlar. İlk önce adımızı yazalım. Bu ne ya? GaMe oVeR. Evet, oyunumuza girdik. Dudyman bu kişi arkadaşlar. Şu anda biz antrenman yapacağız. Gördüğünüz gibi. <laughs> Dudyman'in en büyük özelliği arkadaşlar, anlatmıştır zaten size ne olduğunu. Adam böyle bir kahraman yani. Kahramanlığı bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Evet, şimdi tek tek özelliklerine bakalım arkadaşlar. Adam her türlü bok atıyor. Kıç kamçısı. Yuh. Arkadaşlar bunun için ne yemiş olabilir? <laughs> Adam osturayla uçuyor arkadaşlar ya. Gaz çıkarmasıyla uçuyor yani. Mayınlı bok. Şurayı fark ettiniz mi arkadaşlar? Onun neresinden çıkarttı acaba? Oha, onu onun için mi taşıyordum? Ya sırf bunu yapmak için bunu taşıyormuş. Zaten senin süper kahraman olman çok saçma. Guinness Rekorlar kitabına girer direkt adam ya. En güzeli bu arkadaşlar. Combo. Da da do da. Hey dostum, ne yapıyorsun sen? En kötüsü bu arkadaşlar ya. Yani. Bir de herkese duyuruyor. Hırsını alamadı. Adam gazıyla uçuyor ya. Da kas gösterisi yapıyor. Sanki kaslarını kullandı da. <laughs> İçine de gömüldü. <laughs> Dudyman. Oyunun adı Dudyman arkadaşlar. Oynamak isterseniz Google'dan oynayabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.